Merhaba, ben Titan speakerman. Korkmam kimseden, ayrıca kameramandan. Hepinizi yok etmem. Tuvaletlere saldıracağım. Ben kötü birisiydim önceden. Ama yok olmayacağım. Kameraman Titan beni kurtardı. Gerçek adı bana göre gerçek arkadaş. G-Man tuvalet istemem. Ama Titan kameramanı çok isterim. Plunger kameraman beni kurtarmak istedi. Ama keşke kurtarsaydı, uğraşmasaydı bu kadar. Ben Titan speakerman. Lütfen dikkatli ol, her an kontrol edilebilirim. Ama ben kurtuldum, merak etme, sana saldırmam. Tuvaletleri isyan edeceğiz, işleri bitti kankam. En büyük ikili biziz bu evrende. En büyük ikili biziz bu evrende. Titan kameramana bir bomba haberim var. Çünkü onun biliyor. Herkes yok oluyor. Tuvaletler yeniliyor. Kaç bölümdür kazanamıyor. Hep biz kazanıyoruz. Savaşın sonucu belli. Herkes beni öldü sandı bir hırsımda. Ama ben yok.